Düdüğünü ağzına götürdü. Baktı kalecilere de bir. Çaldı düdüğünü. Maç başlıyor 20 Temmuz'da. Kendisine Billy orta yapmadı. Şimdi yapacak. Yerden yaptı ortasını. Kenan yattı. Boşta kaldı. Faruk vurdu Ercan. Kaçır. Kenan yaptı ortasını. Kafa vuruşu Billy'den. Bakıyorum. Hascan gitti. Silla cezalı vuracak. Silla vurdu dışarıya attı.
Ceza alanının çizgisi kalabalık. Yapılan orta uzak noktaya doğru. Emin vurdu kafayı dışarıya. Topu taşıyor. Silla'ya doğru. Defans derinliğinde Emin yatarak müdahale etmeye çalıştı.
Geçti. Geçti.
Silla. Silla vurdu. Kaleci Ozan çıkardı.
Şimdi Billy. Billy yine sağ kanattan geldi. Girdi cezana. Yerden orta. Halil dışarıya gönderdi. Fırat vurabilir kaleye. Fırat vurmadı. Silla ile oynadı. Silla vuracak. Silla! Attı Silla. 1-0 öne geçirdi Yeni Cami'yi. Fırat'ın güzel pası. Silla sahnede sol ayağıyla kaleyi karşısına alır almaz vurdu. Topu filelere gönderdi.
Ve çalan düdükle ilk yarı sona eriyor değerli futbol severler. İlk yarıyı Yeni Cami Silla'nın attığı golle 1-0 önde tamamlıyor değerli futbol severler.
Başlama vuruşu bekleniyor ikinci yarı adına. İkinci yarı başlıyor Mete Adanır'da. Billy yaptı ortasını. Herkes açtı. Halil vurdu dışarı. Can, Silla vuracak mı? Vurdu Silla dışarıya. İyi top.
Fırat önüne enfes aldı topu.
Çok aldı. Çok güzel aldı.
Fırat yan direkten dışarıya gidiyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Kontrol Arda, hareketli olan Kenan'ın önüne. Bir dokunuş mu? Kenan! Kenan! Kaleci Ercan! Müdahale Doğukan. Kenan vurdu yine Ercan. İkinci hamle olur mu bakıyorum, uzaklaştırıyor defansta Yasin. Ben olsaydım mesela.
Hascan bıraktı Fırat'a. Top kaybı. Fırat Emin var yanında. Fırat Ozan girer mi top kaleye? Gol oldu. Fırat attı. Fırat attı. Çıkardı formayı. Gidecek Fırat. Gol sevincini bu akşam bırakın beni ilginç paylaşacağım dedi. Fırat geldi, topu filelere gönderdi. Formayı çıkardı. Ayaz'a gitti. Oğlu Ayaz tribünde gol sevincini oğluyla paylaştı. Arda sert bir vuruş, enfes bir gol. Çok güzel bir gol.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Bu gol geçer tarihe bu sezon. Bu gol uzun süre hafızalarda kalır. Dakikalar 72. Bir sol ayağa bu kadar yakışır bu gol. Hepsi çaresiz bu bölümde. Fırat yine takip etti. Yine kazandı. Fırat vurdu kaleci. Hascan girer mi? Hascan alamadı topu önüne.
Yapılan orta altı pas içerisine doğru kaleye yönelen top, bir kafa ve gol!
Ahmet Sönmez.
Ahmet Sönmez atıyor. Arka direkte unutuluyor Ahmet Sönmez ve topu ağlara gönderiyor. Yapılan orta arka direğe doğru Faruk dokunamadı. Seken top defans uzaklaştırıyor.
Arda ile oynadı. Arda yerde kaldı. Kalk dedi Ali Özer. Yine penaltı beklentisi var. 90 artı 5. Bili kullandı. Uzun bir atış. Sekti. Topun gelişine vuruş son anda savunma. Ali Özer maç bu kadar diyor. Galip çıkmıyor Mete Adanır da 2-2'lik eşitlikle maç tamamlanıyor. 2-0 öne geçti Yenicami, skoru koruyamadı. Peş peşe goller Doğan Türk Birliği'nde. Maçın skoru Doğan Türk Birliği 2, Yenicami 2.